Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün videoma yeni ajan yapmayı düşünüyorum. Bu videodan sonra onları yapacağım. Lütfen abonelikten çıkarmışsınız. Bir daha çıkardığınızı görmeyeceğim. Hedefimiz 500 abone olmak. Görüşürüz. Görüşürüz. Şaka. Kız ya, video çekiyorum. Evet. O yüzden bugün bu video söyleyeyim diye bugün onlara başlayacağım ama nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Sahne sahne çekeceğim. Herhalde sesimi de değiştireceğim. Tanıtım videosu çekeyim dedim. Ha şöyle. Okullar çekeceğim. Merhaba arkadaşlar. Aleykümselam arkadaş. Ama böyle tipim değişecek. Sesimi de değiştireceğim. Mesela şöyle. Ganga. Böyle mesela. Ganga. Ganga. Ama o sesi yapmayacağım tabii ki de. Bebek olursa öyle yapacağım. Görüşürüz.